Belediye Akademisi eğitim paketleri tanıtımına hoş geldiniz. Yeni açılan Belediye Akademisi YouTube kanalı gelişmeye devam ediyor. Kanalımız belediyeciliğin yeni bilgi noktası olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Belediyecilik alanında uzmanlaşmak ve yerel yönetimlerde daha etkili hizmetler sunmak mı istiyorsunuz? Sizler için özenle hazırladığımız eğitim paketleriyle belediyecilik alanında bilgi ve becerilerinizi en üst seviyeye taşıyın. Akademi kanalında belediye meclisi, stratejik planlama, belediye denetimi, belediye maliyesi, belediye organları ve yerel yönetimlerle ilgili temel kavramlar olmak üzere ücretsiz altı eğitim paketi vardır. Bu paketlerde toplam kırk beş video bulunmaktadır. Gelin, eğitim paketleri içeriklerini kısaca inceleyelim. Belediye Meclisi eğitim paketi on bir videodan oluşmaktadır. Meclisin üye sayısı, görevleri, toplantı süreci, karar alma, komisyonlar, denetim komisyonu, meclisin denetim araçları, faaliyet raporu müzakeresi, üyelerin özlük hakları, üyeliğin düşmesi ve etkili meclis üyeliği için tavsiyeler başlıklarında videolar bulunmaktadır. Stratejik Planlama Eğitim Paketi altı videodan oluşmaktadır. Videolar, stratejik yönetim ve planlama, belediyede stratejik planlama süreci, misyon, vizyon ve değerler, SWOT analizi, paydaş analizi ve performans programı başlıklarına sahiptir. Belediye Maliyesi Eğitim Paketi yedi videodan oluşmaktadır. Belediye gelirleri, Büyükşehir Belediye gelirleri, belediye vergileri, belediye harçları, merkezi bütçeden paylar, borçlanma geliri ve belediye bütçe süreci videolarda ele alınmaktadır. Belediye denetimi eğitim paketinde altı video bulunmaktadır. Belediyelerin denetimi, iç idari denetim, Sayıştay denetimi, idari vesayet denetimi, şeffaflık ve hesap verebilirlik, etik ilkeler, video başlıklarını oluşturmaktadır. Belediye organları eğitim paketi üç videodan oluşmaktadır. Belediye meclisi, başkan ve encümenin oluşumu, işleyişi ve diğer önemli konular geniş olarak ve bir arada ele alınmaktadır. Kavram eğitim paketi, yerel yönetimlerle ilgili önemli kavramları ele almaktadır. Bu kapsamda, merkezden ve yerinden yönetim, yerel yönetim, desantralizasyon, yerel özerklik, yerel demokrasi, yönetişim, yerel siyaset, yerel politika ve subsidiarite kavramları incelenmektedir. Belediye Akademisi kanalını izlemeye devam edin. İyi seyirler.